Küçük bir öykü bu. Küçük bir, herkesin başından geçen. İşte öyle hikayeyle yüklü bu albüm 1989 yılında yayımlanıyor. Hiçbir şeyden habersiz genç bir kadının kendinden çok daha entelektüel bir adama aşık oluş serüveni aslında bu albüm. Üstelik bu kadının ilk aşkı. Mehmet Teoman albümü Figen Batur'la yaşadığı dönemde planlıyor. Aynı süreçte Vedat Sakman'la temasa geçiyor ve kafasındaki albümü ona anlatıyor. Proje Sakman'la olgunlaştıktan sonra Zuhal Olcay'a götürülüyor. Olcay tiyatro kökenli bir sanatçı olarak oyunculukla şarkı söylemeyi birleştiren yorumuyla projeyi benimsiyor. Albüm bir yıl kadar süren bir aşk hikayesini bir sinema filmi gibi, bir roman gibi anlatıyor. Başlangıcı, tırmanış, sonra düşüş, dekadans ve final. Bu yapı albüme adını veren Küçük Bir Öykü Bu şarkısıyla tamamlanıyor. Uzay Heparı, Levent Altındağ, Cezmi Başeğmez, İsmail Soyberk ve Erdem Sökmen gibi dönemin önde gelen müzisyenleri albüm kayıtlarında yer alıyor. Parçaların düzenlemeleri Vedat Sakman'a ait. Albümün ilk parçası son parçasına göz kırpıyor. Aynı melodiyle başlıyor, aynı melodiyle bitiyor. Sizi gözlerdim hep, uzaktan izlenen, hiç tanımadan özlenilen birine duyulan aşk, dinlediği müzikleri, okuduğu kitapları anlamaya çalışmak, anlam veremediklerinden kıskanmak. Memnun oldum. Tanışma ve ilk temas, yoğun bir heyecan, hatta konuşamayacak hale gelmek. Ve seni bekliyorum. İlk buluşmanın telaşı, heyecanı, bekleyişi, ancak beklenenin gelmeyişi. Sen farklısın. Gelen sevgiliye tam teslimiyet. Uçmak, aşkın ilk hafifliği, beni korumalısın. Hiç bilmediği bir dünyayla tanışan kadının politik meselelerle karşılaşıp sevgilisinden onu korumasını isteyiş. Özledim. Kendine alıştırmış sevgilinin birden kayboluşu. Kafam karışıyor. Başkalarıyla olan ilişkilerini anlamakta zorlanış. Ayrılık sözlerinin bu kadar kolay telaffuz edilmesine şaşırış. Neden? Terk ediliş, depresyon ve dahası. Kara güvercin. Sevgisizlik, güvensizlik ve ardından gelen melankoli. Yalnızlığım. Ayrılığı kabul ediş, yalnızlıkla barışma çabası, kendi varoluşunu ilişki üzerinden kurduğunu fark ediş. Küçük bir öykü bu. Hem açılış ama aslında hem de kapanış parçası. Albüm kapağında da küçük bir hata gözümüze ilişiyor. Erdem Sökmen'in soyadı yanlışlıkla Sökmez olarak yazılmış. Bu küçük hata Uzay Heparı'nın o kadar hoşuna gitmiş ki stüdyoda uzun süre esprisini yapmışlar. Vedat Sakman'ı da Sakmaz demeye başlamışlar. Albümde funk'tan blues'a, swing'den rock'n'roll'a kadar pek çok tını duyulabiliyor. Artık hızla tükettiğimiz ilişkilerimizi 1989'da ne de güzel anlatmamış mı bu albüm? Peki sizce baştan sona bir hikaye anlatan başka hangi albümler var?